Facebook'un sahibi Mark Zuckerberg abimiz Facebook'un adını Meta olarak değiştirdikten sonra Metaverse denilen evren inanılmaz bir evreyle yükselmeye başladı. Mark Zuckerberg ayrıca bir video yayınladı ve videoda Metaverse'te neler olabileceğini söylüyordu. Yani toplantılar yapılabilecek, konserler verilebilecek ve benzeri olaylarla birlikte Metaverse evrenine giriş yapmak için insanlar sıraya girdi. Ve Metaverse'te arsa ve NFT satışları patladı. Aslında Metaverse'e tam olarak girmek için 5 yıllık bir süre verilmişti. Ama arsa ve NFT satışları öylesine patladı ki muhtemelen bu biraz daha öne çekilebilir. Şimdi ben de size bu videomda Metaverse'te arsa nasıl alınır sorusunun cevabını bulmaya çalışacağım. Öncelikle bu bir yatırım kanalı olmadığı için hemen sağ üst köşeye ne koyuyorum? YTD yazısını koyuyorum. Yani bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Bu sadece bir bilgi videosu. Öncelikle Metaverse evreninde sizlere arsa alabileceğiniz 3 yerden bahsedeceğim. Bunlardan ikisi, özellikle ilki resmen el yakıyor. Ama arsa fiyatları üçüncü de biraz daha, nasıl desem, biraz daha uygun diyebilirim. Öncelikle isterseniz ilk aşamaya geçelim, yani ilk sitemizden bahsedelim. Daha sonra da diğerlerine geçeceğiz zaten. Hemen geçiş yapıyoruz. Metaverse'ten arsa alabileceğiniz ilk ve en popüler yere geldik. Tabii popüler olmasının dezavantajı olarak birazcık pahalı. Öncelikle normal bir bilgisayar oyunu gibi bir oyun olduğunu belirtmek istiyorum. Oyuna birazdan giriş yaparız ama öncesinde buradan nasıl arsa alınıyor göstermek istiyorum. Öncelikle Marketplace'e giriyoruz ve aşağı indiğimizde parselleri göreceğiz. Parsel oyunda alacağımız arsaları ifade ediyor. Gördüğünüz gibi burada parseller var. Burada gördüğünüz değerler Mana Coin değeri üzerinden bir değere sahip. Mana Coin de yaklaşık 3.40 dolar seviyesinde. Yani burada gördüğünüz her arsanın fiyatını 3.40 dolarla çarpıp TL'ye çevirmeniz gerekiyor. Satışın üstüne tıkladığınızda ayrıntıları görebiliyorsunuz. Kırmızı ile belirtilen yer satılan arsa, yeşil olan yerlere de Genesis deniyor. Ve orası herkesin oyuna ilk geldiği yer ve tabii ki çok değerli bir yer. Jump in dediğimizde almak istediğimiz arsayı görebiliyoruz. Yani 3 boyutlu olarak görebiliyoruz. Tıklayalım bakalım. Misafir olarak bir giriş yapacağım ve ona göre göstereceğim size.
İşte burada 3 boyutlu olarak arsayı görebiliyorsunuz. Arsalar da genellikle Genesis'e yakınlığıyla ve yollara yakınlığıyla değerleri artıyor. Tabii ki uzaklaştıkça da değerleri azalıyor. Son olarak oyuna ufak bir göz atalım bakalım. Öncelikle Get Started diyoruz ve şimdilik misafir olarak giriş yapıyorum. Zaten alıcı olduğumuzda sol taraftan giriş yapmak gerekiyor. Oyuna başlamadan önce karakterinizi oluşturuyorsunuz ve sonrasında da oyuna giriş yapıyorsunuz. Etrafta gördüğünüz gibi bir sürü karakter var ve bu karakterlerin hepsi sizin gibi insan. Yani adeta online bir oyunda para kazanacağınız bir ortam oluyor. Para derken mana coin diyelim biz buna. Tabii mana coin'i coin borsalarına bozdurarak TL'ye dönüştürebilirsiniz. Şimdilik bu evrene veda edelim ve yolumuza devam edelim. Evet, ilk sitemizi inceledik. Dediğim gibi birazcık el yakıyor diyebilirim. Şimdi ikinci sitemize geçeceğiz. Burada biraz daha fiyatlar uygun diyebilirim. İsterseniz yine bu siteye geçelim. Şimdi geldik Metaverse'te arsa alabileceğimiz ikinci popüler yere. Yani Sandbox. Aslında burada da mantık bir öncekiyle aynı. Arsa almak için Buy Land'e giriş yapıyoruz ve burada da size seçenekler sunuluyor. Sandbox alışverişi Sand adı verilen bir coin'le yapıyoruz. Onun da yaklaşık değeri şu an 5 dolar civarında. Yani burada gördüklerinizi 5 dolarla çarpıp TL'ye döndürüyoruz. Burada da fiyatlar ne yazık ki bize göre birazcık yüksek diyebiliriz. Ayrıca bu da bir oyun. Ve Atari gibi bayağı sağlam partnerleri bulunmakta. Şimdilik buraya da veda ediyoruz. Üçüncü ve son yerimize geçiş yapacağız. İşte geldik en uygun olana. Tabi dolar olmuş Johnny Money en uygun derken yani biraz daha uygun diyebilirim size. Hemen üçüncü sitemize geçelim ve sizlere bu siteyle ilgili bilgi vermeye başlayayım. Geldik bütçe dostu ama bir o kadar da bayıldığım son Metaverse arsa yeri. OVR. Burada gerçek dünyayı Metaverse'e aktarmışlar. Gerçek dünyada olan her araziyi burada alabiliyorsunuz. Tabi bunlar alınmadıysa. Mesela kendi evinizi ya da dünya üzerindeki herhangi bir yeri alabilirsiniz. Burada da alışverişi OVR adı verilen bir coin ile yapıyoruz. Ve onun da değeri yaklaşık 2.40 dolar civarında. Yani burada gördüğünüz her miktarı 2.40 dolarla çarpıp TL'ye çevirmeniz gerekecek. Hadi gelin bakalım dünya üzerinde birkaç yerin fiyatına bakalım. Öncelikle benim hayran olduğum Japonya'ya, daha doğrusu Tokyo'ya gidelim. Ve oranın en popüler yeri Shibuya'dan bir arazi almaya çalışalım. Burada seçtiğim arazi fiyatı aşağıda gösteriliyor ve fiyatı diğerlerine göre daha makul diyebiliriz yani.
Şimdi de New York'a gidelim. Bakalım oradaki arsa fiyatları ne alemde. Burada da değerlenecek bir yer bakalım. Burası da ileride değerlenir bence. Fiyatı da fena değil. Buradan da arsamızı aldık. Son olarak Phuket'e gidelim. Yani Tayland'a gidelim. Orada bir arazi alalım bakalım. Belki ileride değerlenir diyelim. Ve burada da bu fiyata araziyi aldıktan sonra artık videomuza geri dönelim bakalım. Metaverse'te nasıl arsa alınır sorusunun cevabını bulduk. Ama şöyle bir durum da var. Ben öğrenci adamım, bu paraları nasıl vereyim diyen arkadaşlar da olabilir. Bunlar için Metaverse evreninde şöyle de bir durum var. Metaverse evreninde bildiğiniz gibi avatarınızı yapabiliyorsunuz ve bu avatarla çalışabileceksiniz. Yani normal hayatta hani işe gidiyoruz ya, işte çalışıyoruz, bir para kazanıyoruz. Burada da aynı şeyleri yaparak para kazanabileceksiniz. Yani böyle bir durum da var. İlla arsa alacağım muhabbeti yok. Tabii her şey netleşmedi. Çünkü Metaverse'e 5 yıllık bir süre zarfında geçirileceği konuşuluyordu. Ama daha önce de dediğim gibi bu daha önceki bir zaman dilimine kaydırılacak. Çünkü satışlar inanılmaz durumda. O sebeple Metaverse'e şimdiden hazır olmak gerekiyor diye düşünüyorum. Tabii yatırım yapıp yapmamak size kalmış. Bu konuda bir şey diyemem, bildiğiniz gibi YTD diyorum yani. Eğer kanalımdan memnun kaldıysanız, teknolojiye meraklıysanız ve bunları matrak bir şekilde görmek istiyorsanız ve bilgiye de açsanız kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Yakında buralara çok değerlenecek. Metaverse arsasından bile değerlenecek diyebilirim. Yani umarım. Hoşça kalın.